Dinimizde.
Watch out! Watch out! Marked a location.
E ben sana diyorum chat'e selam aleyküm selam ver diyorum. Sen diyorsun selam aleyküm.
Ben uçak Recep'i düşünüyorum. Binin abi.
Adamlar
Kalbim ya inerse insin.
Bir kişi daha, bir kişi daha, bir kişi daha.
Watch out! Marked a location.
Silah almayın. Ya abi.
Al al sen. Bin arabaya.
Kurban olduğum siz. Yayını siz mi?
Ben süreyim mi?
Ver abi, ver arabayı, ver arabayı.
Aleyküm selam.
Aleyküm selam Mardin, hoş geldin.
Marked a location.
Aynen kardeş. Sen kimsin lan çakal?
Help!
Beni bitirmeye oynuyor. Arabaya çek bana. Arabaya çek bana.
Mermi yok.
Uzaklaşmamız lazım.
Ban yeriz kardeş.
Vallahi onun için hiç gerek yok.
Thank you.
Abi zıplıyor diye ben yumruk attım ha. Normalde ben dururdum.
Marked a location.
Bak arabayı alıp gitti bizimkiler.
Burada bir tane var.
Ne var? Nerede?
Araba. Bu araba.
Ha ben bizim arabayı alıp gittiler. <laughs>
Biz öyle değiliz. Biz öyle bir insan değiliz yani siz arabasını bırakalım.
Ama kafam nasıl güzel.
Aleyküm selam.
Mercimek.
Arabayı buraya çıkar.
Bende iki kişi var ha.
Kim diye?
Valla ben silah yok da.
İki kişi var. Bu iki kişi nerede?
Bir saniye sessiz.
Watch out!
İçerideler.
Help! Watch out!
Lan.
Help!
Bitirmeye oynuyor direkt.
Ya orada pusuyor ya. Tam orada pusuyordu abi ya.
Arabik.
Onu bıçakla abi, bıçakla. Yumrukla atla. Abi yumrukla abi.
Awesome.
Abi yayın 45, biraz ilgilen ki yayınla ilgilen. Zaten kimse yok.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Selamun aleyküm. Ne verirseniz elle o gider sizde. Parmaklayalım arkadaşlar.
Arkadaşlar bir sorun ki kafamız nasıl güzel.
Ömer abi bir kişi daha var.
Ama nasıl güzel.
Burada altta galiba Ömer abi.
Ne var? Adam mı var?
Marked a location.
Adam var, bir kişi daha var.
Dur. Asansörle geliyor. Aynı taktik.
Onun
Mercimek.
yumrukla Ömer abi.
Yok. Aynı taktiği uyguladım ha.
Awesome.
Kara. Mermi bitti zannetti, çıktı hemen sazan.
<laughs>
Oğlum biri bot filan mı basıyor yayına bak, küfür ederim ha.
Ömer abi Erangel'de oynadığım için şu anda şeye düştük galiba.
Çatımdaki.
Şeye
Avrupa sunucusu değil.
Ne oldu?
Türk sunucusu galiba.
dur. Drop'u alacağım ha. Şey neydi lan o şeyin ismi?
Robotu sen açacaksın.
O robotu.
Robot.
Biz de robota geliyoruz, hadi gidelim.
Mermim yok ha.
Aha.
Araba araba.
Nerede?
Bizim burada abi.
Siz öldünüz mü burada?
Burada
Adam mı var?
yok Ömer abi ben bak burada ya
Drop açıldı mı? Şey.
açıldı 6 saniye.
Bekle dur ben açayım şeyler.
Hadi biz de gidelim.
Gel gel.
Bak sandıkları nasıl çözüyor bak.
Tamam bununla gidelim.
Bu araba gitmiyor ya.
<clears throat> Diğerini alsaydık ya. <clears throat> Ya adıma bin pişmanım bunun ya.
Bot geliyor Ömer abi buradan.
Ya hiç güzel. Bunun şaheseri güzel ama bu güzel değil ya.
Marked a location.
Aynen.
Baksana araba gitmiyor. Bak bir de bir dakika.
<laughs> 50 bin UC gitti.
50 bin UC mi?
Ya
3 araca.
abi eklenti var mı sende Yunus? Bütün sandıkları çözdün.
Ben de
Şu eklentiler var mı?
araç geliyor.
Mermi yok Yunus, mermi yok.
Ne eklentisi?
Ya drop'tan çıkan eklentiler var ya Cano.
Bir de eklenti hiç yok Ömer abi.
Ne diyor?
Drop'ta eklenti yoktu.
Yok mu?
Yok, drop'ta hiç eklenti çıkmadı.
Abi 556'm da yok.
Vereyim ben sana gel. Abi. Yeter mi 5'e 140 tane bırak. Şuradan hızlı çekim şarjör alıp geliyorum.
Şu paraları al buradan, paraları. Almıyor benim daha fazla. Ha, alıyor. O parayı niye almadı?
Marked a location.
Almış Ömer abi o para öyle bakta kalıyor. Aldı o parayı. Bakta kalıyor para.
Ya.
Ömer abi robotu uçurmayı unutma.
E sen neredesin? Bekle, acele etme. 3 kişi var burada. Ha bizimkiler.
Ve
Geldik biz.
Hadi uçalım gelin.
Ömer abi robotu sen uçur. Robotu uçur uçur sen.
Siz uçuramıyor musunuz? Binemiyorsunuz. Biniyorsunuz.
Sen biliyoruz biliyoruz sen uçur ama.
Gidebiliyoruz.
Nasıl?
Geldi.
Siz ben ayrı mı uçmam gerekiyor? Nasıl oluyor?
Uçur şimdi bak bekle abi. Diğer arkadaş da gelsin. Diğer arkadaş da gelsin. Bir numara da gelsin. Gel abi. Ömer abi yan taraftan görevlere bak. Şimdi olmuştur o.
Yan taraf nere?
Haritayı aç. Yan taraftan görevler bak.
Bilmiyorum ki.
Ömer abi haritayı açtığında çubuklar çıkacak bak orada. Çubuklar. Haritayı aç. Ömer abi sen şimdi haritayı açtın mı? Haritayı aç. Hemen yan tarafta bak çubuk var. Şey işareti. Böyle haritanın hemen sağında kalıyor. Solunda kalıyor. Haritanın solunda.
Adam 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 dur.
Baba.
Lan nerede?
Yarın 3 kere oynayacağız.
Duyamıyorum kızım, bekle. Buradan adam uçtu abi.
Yarın 3 kere oynayacağız.
Tamam. Öp babayı bir.
Bekle.
Ben şu şeye geçiyorum.
Bagi var diyorsun. Bak
Alın birini şeyi. Nalet olsun, bu ne gıcık bir şey ya. Drop'a doğru gelin, drop'a.
sen sana doğru.
İnşallah AMR vardır.
28 kişi var bak daha hala.
Olsun Yunus. Rank kasmıyoruz Cano, rahat ol. Ben orada ben 3 setim ha.
Oh AMR. Şuraya gelsenize. Alışveriş yerine. Fişek alalım. Para var mı?
16 var bende abi.
Bende 20 var.
Bende de 16 var.
Çocuk da.
Bende de 20 var.
Kaç?
Bende 16 var.
Eklenti mi aldınız? Şarjörü mü aldınız?
Ben almadım hiçbir şey.
Parayı bıraktım oraya.
Vardı her şey.
Para lazım ya. 185. Fişek çekerdik de.
Lan çekme beni. Eşşoğlu eşek.
Watch out! Thank you.
Ömer abi senin yanındaydım ben. Sen de mi öldün? Haritaya hiç bakmadım.
Watch out!
Botun geldi.
Ne haber kardeş? Maldeyne. Paraşütle indi biri.
Watch out! Help!
Abi konuşmuyorsunuz ki, adam nerede kurban olduğum.
Watch out!
Ya hala.
Watch out! Watch out!
Help! Marked a location.
Abi 4 numarayı tut, 4 numarayı tut.
Sizi kaldırabiliyoruz mu burada?
Biz gelmiyoruz, gelmiyoruz.
Abi konuşun ya.
Gel abi kaldıramıyoruz.
Şu fight anında Allah aşkına konuşun ya.
Thank you.
Ben senin yanındaydım. Adamlar bana sıkarken sen niye odanın içine
Awesome.
La havle ve la.
girdin?
Kim?
Az önce o binada, işte o binada ben çeker.
Abi ben burada bunun içine
Sen arkadaşını bitirdin.
Benden
oturdum ben.
benden ses çıkıyor diye ben konuşmadım.
Abi fight anında konuşun kurban oldum. İki kişi bayılmışsınız. Adam deyin önümüzdeki binada deyin ya.
Ömer abi iki kişi. Sen adam aldığın binanın içinde ben vardım.
Awesome.
Sen nereye gittin ben onu anlamadım.
Abi canım azaldı canım. Kurban oldum. Canım azalınca şurada AMR, AM, AM, AVM var. Gel al bunu. Abi bu ses ne ya?
Merhaba ben çıkıyorum.
Ya halo var ya, niye konuşmuyorsun halo? Görüşürüz canım.
Ömer abi. Allah'a emanet olun kendinize.
Sağ ol.
Abi dışarıda çocuklar oynuyordu, onun için sesi kapatmıştım.
Abi fight anında konuş bari. Bak bayılıyorsunuz, haberimiz yok. Kurban oldu.
Hoş geldiniz. Ne getirdiniz bakın bana?
Fişek bir daha alamıyoruz mu lan? Halo, robota binmek istiyorsan robota bin. Bak hangi robotun canı çoksa. Adamlar var.
Help!
Of. Karşı evde abim benden ha. Bir kişi de vardı abim burada.
Çatıda.
Şimdi ananı lacivete boyayacağım. Hazır mısın? Halk çocuğu. Siktir git. Aynen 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 kardeş aynen geldin geldin.
Abi, bir kişi daha indi oraya abim.
Sessiz. Ya siktir git. Bak kardeş. Ringo ringo şişeler. Amanın amanın amanın. Nasılım ama halo?
On numara abi vallahi.
Bir kişi daha geldi.
Ölümüne mi susadın kardeş? Alo.
Help!
Ulan var ya. Pencereye takıldım var ya. Aga be.
Aynen.
Aga be. Üf, güzel oynadık ya.
Begeni abi begeni. Begeni begeni.
Kapıda nasıl fake attım biliyor musun? Gördün değil mi? Nasıl zıpladım? Aklı gitti. <laughs>
Uzaydan gelen cisim atışı.
2600 hasar.
Gelsin mi? Otur.
Ben masayı dağıttım. Ön masayı. Ben sana